Ayvalık rıhtımdayız. Şimdi kumanyamızı aldık. Mazotları aldık şöyle. Botumuz orada. Teknemiz de orada. Şimdi biraz uyuduk, dinlendikten sonra sabaha karşı yola çıkmayı düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, sabahın 5'i şu anda. Evet, Ayvalık'tan İzmir'e hareket ediyorum. Sabah saat 7. Biraz geç kaldık. Ama olsun. Tonoz ipimi saldım. Şöyle. Evet. Şimdi Ayvalık iç limandayız. İç limanda Boğaz'a doğru hareket ediyorum. Dalyan Boğazı'na doğru yaklaşıyorum. Buraya geçtikten sonra güneye doğru devam edeceğim. Neymiş? Cabir Ağa. Gırgır. Bütün gece boyunca avlandılar. Balık. Evet, bir tane daha gırgır butu. Bunlar hep akşama kadar, sabaha kadar avlandı bunları. Balıklar. Evet, Dalyan Boğazı'nı geçtik. Çıplak Adası'yla Hakkı Bey Adası, Hakkı Bey Yarımadası arasında. Eyvallah. Çıplak Adası'yla Hakkı Bey Yarımadası arasındaki o kanaldan aşağı doğru, güneye doğru ilerliyoruz şimdi.
Evet, şu gördüğünüzde İzmir Gemi Trafik Hizmetleri'nin kulesi. Tam böyle Badavut burnuna doğru yapılmış. Şurası da Badavut kayıkları da geçiyor. Hatta bu koyda işte Kleopatra koyu. Evet, balığı buldular galiba. Ağ kaldırıyorlar şu an. Şurada da lamba kayıkları. Hava da lodosa döndü bizim ya. Gibi. Şimdi Bademli açıklarındayım. Normalde Bademli'nin içinden geçecektim. Orada Garip ve Kalem Adası'nın iç tarafından. Baktım hava güzel. Kuzeyli de esiyor. Yelkeni de açtım. Direkt Foça'ya vurdum. Allah 4-5 saat kadar yolum var. Ondan sonra orada bir gece kalırım. Sabah da tekrar İzmir'e doğru yola çıkarım. Evet, buraları Bademli, şurası Dikili. Dikili açıkları. Bademli, Kalem Adası, Garip Adası öyle devam ediyor. Yelkeni de açtım. Evet. Valide kek yapmış. Sütlü kahveyi de yaptım. Evet, şöyle gidiyoruz. Hava lodos gibi ya. Kafaya döndü. Sallanıyoruz şu anda. Altınova açıkları. Çıkartayım bakayım onu ben. Belki biraz palamut malamut bir şeyler çıkar. Biraz önce sahil güvenlik geldi. Geldi dibime kadar geldi, geldi, geldi. Rapalanın üstünden geçti. Çat dedi, rapala gitti ondan sonra. Görmüyor musun? Balık var orada. Olta var. Oltanın üstüne niye gidiyorsun, değil mi?
Evet, gemi trafiğinin içine girdik. Şöyle bu iskele tarafımızda Ala Limanı, Nemrut Limanı, Fetgemi Limanı, Tüpraş Limanı, Ala bölgesindeki bütün limanlar burada. Buraya giriş çıkış yapan konteyner, tanker ve kuru yük gemileri var. Bu hat üstünde gidip geliyorlar sürekli. Şurada bir tane prova hattımıza doğru geliyor. Arkasından bir tanesi gidiyor, içeri girecek. Bir tanesi daha geliyor. Evet. Rüzgar gülü kanatlarını taşıyor. Rüzgar gülü kanatları var. Bunun önünden provasından atlayabileceğiz mi? Lan almasam iskeleye var ya. Baksana ya. Nasıl bir geçiştir lan bu? Foça Adaları'na gelmek üzereyiz. Bir saat, 1,5 saate kadar bir yolum kaldı. Öyle güneş batıyor. Öyle. Karşısı Mordoğan. Şurası Midilli. Görünmüyor şimdi. Foça Adaları'na az kaldı. Aslanburnu bu. Foça Adaları'nın en yukarısındaki bir burun var. Orada Aslanburnu diyorlar buraya. Böyle sarp kayalıklar var. Şurada Serene kayalıkları vardı. Bu sancak tarafımızda. Dedim oradan geçeyim ilk başta. Onun da hikayesi var. Seren kayalıkları. Onu da... Evet, Serene kayalıkları. Foça Adası'ndaki Serene kayalıkları bu işte. Evet, burası Seren kayalıkları. Batı'da sertli. Evet, Serene kayalıkları burası. Şöyle. Batı'da bastırdı gene ya. Batı.
Dolphin, evet. Dolphinler gidiyor. Of of of. 4 saat daha yolum kaldı İzmir'e. Hiç durmadan gitsem mi diyorum? Yoksa Foça'ya uğrayıp bir gün yatıp sabah mı gitsem? Nasıl? Gırgırlar gene avlanmaya çıktı. Şurada sallanıyoruz. Foça'ya girmeye karar verdim ya. Yatarım bir gece burada, öyle giderim. Evet, Foça'nın oradaki kalenin önünde de. Evet, şöyle. Solucan yiyoruz burada ya. Şurası şu Foça merkez. Foça sabahından günaydın. Kahvemizi koyalım. Boşalmış aküler gece. Marşa basıyorum, basamıyorum. Şimdi çıkayım bakayım, bir bakayım dışarı. Aküler bitince çıkma akü buldum bir tane. Onu hemen şarj yapacağım, marşa basacağım. Foça'ya veda ediyoruz bugün. Şimdi sabah çıktık. Sabah çıkamadık daha doğrusu. Aküler bitmiş. Aküler boşalmış. Sabah erken uyandım. Ya marşa basıp hadi gideyim yürüyeyim diye.
Sabah bir bastım marşa. Motor çalışmadı. Aküler boşalmış. Sonra dışarı çıktım. Botla. Çıkma bir tane akü buldum. Adamdan rica ettim, ya dedim bir bası versen <laughs> akülerini getirsen geri falan. Tamam dedi, şurada var bir tane eski bir akü, al istersen onu gel. Evet, Güzelbahçe'ye bir mil kaldı. Bir mil kaldı Güzelbahçe'ye. Şurada bir tane demirli liman karşıda. Hava da iyi esti be son anda. Valla. Çift demir atmış. Koster. Bahçe limanı şurası işte. Karşısı. Şu şey.